Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte S G K dokuz bin dört yüz yetmiş beş gösterge ne demek sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Önce talepte bulunması halinde göstergesi üst gösterge tablosu en yüksek gösterge seçeneği olan on beş bin yüz yetmiş beş, sonra talepte bulunması halinde göstergesi en düşük gösterge olan dokuz bin dört yüz yetmiş beş şeklinde tespit edilir. Bu durum karma sisteme göre aylık hesabı yapılırken gösterge sistemine göre bağlanan aylık düşük olur. Yani burada, e, yüksekse yüksek aylık, düşükse az olarak aylık alabiliyorsunuz. Tabi bu konuda S G K'nın Alo yüz yetmiş ekibi sizlere detaylı destek sağlayacaktır. Fakat durum bu şekilde. E, bu gösterge tablolarını ve karşılarına gelen emekli maaş tutarlarını, oranlarını internet üzerinden bulabilirsiniz ya da resmi internet sitesini ziyaret edebilirsiniz S G K'nın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.